İyi Tombiş, bak bak şurada da çok güzel çiçekler var. Şunlardan da alalım şöyle. Ay şunlardan da alalım. Baksana bu çiçekler çok güzel Tombiş.
Ona Gökçe abla ben dayanamıyorum anne. Bir şey diyeceğim sana. Kakam çok geldi. Ne yapacağım ben şimdi ya? Oğlum çok kakam geldi ya benim.
Ha kakan mı geldi? İyi tamam o zaman gel eve gidelim. Evde yaparsın kakişini. Hadi gel bakalım.
Gökçe abla eve kadar isteyeceğiz la. O ev nerede valla? Çok kakam geldi.
Ya Tombiş tutmaya çalış.
Şıpıdı şıpıdı şıpıdı.
Tutmaya çalış ya. Gel hadi gel.
Oğlum çok kakam geldi valla. Çok geldi hem de çok geldi la. Hadi bakalım gidelim mi?
Hadi gel gidelim Tombiş. Eve kadar tutmaya çalış. Bak sakın altına yapayım deme Tombiş. Sakın. Koş koş koş.
Koş Gökçe abla. Ola koş la.
<laughs> Koştum koştum.
Valla çıkacaklar çıkacaklar çıkacaklar.
Tamam.
Gökçe siz nerede kaldınız ya?
Ha Tombiş koş koş.
Tombiş nereye gidiyorsun sen?
Ah Tombiş.
Ya Tombiş.
Tombiş ne yaptın sen? Tutamadın mı? Ya nasıl tutmayı beceremedin ya Tombiş?
Tutacağım şimdi vallahi ya.
Ya Gürol sen de niye bizi lafa tutuyorsun ya?
<laughs>
Niye lafa tutuyorsun? Tombiş'in çok kakası geldi.
Ya of ya, ne bileyim ben Tombiş'in kakası olduğunu.
Tombiş.
Oh valla çok yaptım Gökçe abla ya. Oh yaptım artık kakamı çok yaptım ya.
Tombiş temizle hemen buraları. Ya ne yaptın ya? Evin önüne ya, hem de bizim evin önüne. Topla bakalım, at sonra uzaktan çöpe. Allah Allah Gürol sana ne oldu? Sen ne diyeceksin?
Sıkıntı var.
Ya ne sıkıntısı ya? Of sıkıntı falan duymak istemiyorum. Bak benim çiçeklerim çok güzel. La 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 la. Bunları şimdi evin önüne şöyle koyayım.
Hopini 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 Gökçe Gökçe amca.
Hop bidik la hop bidik.
Şey var mı? Bana hamburger var mı?
Ya senin hamburgerine de, senin şimdi bu çiçeklerine de başlayacağım Gökçe, tamam mı?
Şöyle şurayı da koyalım. Aa, sen ne yaptın benim çiçeklerime?
Beni çok sinirlendiriyorsunuz bak. Size diyorum ki çok büyük bir sıkıntı var diyorum, anlamıyor musun?
Ya ne sıkıntısı be, ne oldu ya Allah aşkına? Ne oldu?
Korkunç ay ve güneş canavarı bizi... Ne oldu Tombiş?
Anne, oh Gökçe ablaya da ben içeri oldum ya çok kaka yapmaya başladım.
Ya Tombiş sen ne yedin? Miden bozulmuş senin herhalde ya. Aa, Tombiş her yere...
Aa.
Ay inanmıyorum ya, çok kötü çok kötü.
Ya Tombiş beni sinirlendiriyorsun bak artık ya. Yeter be. Oo, ağzın dursa kakan durmuyor. Kakan dursa miden durmuyor. Boğazın durmuyor. Sen nesin be böyle? Gökçe korkunç ay ve güneş canavarı bizi öldürmeye geliyor. Acilen bir şeyler yapmamız lazım.
Ne? Nasıl yani? Korkunç ay canavarı bize mi geliyor? İnanmıyorum Gürol, ne yapacağız biz? Bizi onlar öldürür.
Ne yapacağız Gökçe amca? Oğlum ben korkmaya başladım anne bak. Oğlum anne bir sinirlendirmeyin. O korkunç ay ve güneş canavarının hepsini öldürürüm anne bak.
Aa, Tombiş onlar çok güçlü.
Oğlum döverim ne oynayayım ben döverim ne oynayayım ben. Sinirlendirmeyin ya.
Onlar çok güçlü. Bizim ona gücümüz yetmez ki. Gürol onların ne kadar güçlü olduğunu sen biliyorsun. Evimiz yeterince güvensiz. Evi o zaman en güvenli hale getirmemiz lazım.
Aynen öyle. Evimizi en güvenli hale getirmemiz lazım arkadaşlar. Yoksa korkunç ay ve güneş canavarı arkadaşlar çok tehlikeli. Onlara karşı koyamayız. Hadi gel bakalım Gökçe. Evimizi en güvenli hale getirelim ve onlarla savaşalım.
Evet tamam hadi savaşalım o zaman. Hadi o zaman şöyle ben başlıyorum, tamam mı? Şöyle başlayalım.
Tamamdır.
Ha Tombiş ne yaptın sen buraya?
Hadi başla bakalım.
Ya hadi o zaman.
Ay bakalım şöyle Gökçe abla sen üzülme. Bak ben sana bir sürü çiçek getirdim.
Ha teşekkür ederim Tombiş'im benim.
Ha bu davayı sen getirmişsin. Odun lan sen, odunsun ne sen, odunsun ne?
<laughs> Evet.
Sensin mi odun? Seni döverim ha bak şimdi.
O hayır. Bir kere Gürol sen odunsun.
Döverim lan seni. Döverim lan seni.
Sen odunsun tamam mı? Sen bana getirmiyorsun ama Tombiş bana çiçek geçiriyor.
Ya gidin be, gidin be başımdan. Hadi gelin. Şeyimizi güvenli hale getirelim. Bakın. Hala siz ciddiye Almıyorsunuz beni ama korkunç ay ve güneş canavarı gelecek diyorum.
Tamam tamam tamam, hadi kazmaya başlıyorum ben.
Tombiş eğer beni ciddiye almazsan o senin göbeğinden yerler var la bak. O koca böyle göbeğinden seni tutarlar yerler.
Oğlum beni kimse yemez. Kimse yemez, yemesin de beni yemesin.
O zaman yemesini istemiyorsan bize yardım etmen gerekiyor.
Ya Tombiş tamam, vurma Gürol'a, gel. Tamam o zaman, hadi o zaman ben kazmaya başlayayım, tamam mı şöyle? Kazıyım ki Gürol, ondan sonra gideyim de böyle buraları koruyalım, güvenli hale getirelim, tamam mı? Şöyle şimdi ben buralara lavlar yapacağım.
Tamamdır. Hadi bakalım. Sen kazmaya başla. Ben de buralara lavlar koyuyorum. Şöyle ah Tombiş.
Ne la bu ya, manyak mısın sen? Ben buraya asit koyacağım, ne asit koyacağım, bir şey ayıyı asit koyacağım.
Aa, Tombiş.
Aa Tombiş asit koyuyor.
Aa evet, asit de çok mantıklı değil mi? Asite düşerse erir kir olur, biz de kurtulmuş oluruz. Çok güzel olur valla.
Aynen öyle.
Evet o zaman ne yapalım? Bu Tombiş buraya asit koysun. Biz de ne yapalım biliyor musun Gürol? İçeride benim bilgisayarım var ya, o bilgisayardan dışarıya bakmak için buraya güvenli korumalar koyalım, tamam mı? Şey koyalım, kamera sistemi.
Tamamdır o zaman.
Kamera at bana.
Tamamdır. Al bakalım sen şöyle kameraları her yere koy, tamam mı? Al her yere kamera koy.
Tamam.
Ben de o zaman yukarı gözetleme kulesi yapıyorum Gökçe.
Tamam hadi sen gözetleme kulesi yap. Ben de her yere kameralardan koyacağım. Kameralardan koyayım ki içeriden bilgisayardan biri geldiğinde bu kameralardan görebileyim, değil mi Gürol? Şöyle şuralara da koydum.
Aynen öyle, evimizi 7/24 izleyebileceğiz arkadaşlar.
Evet 7/24 izlememizi sağlıyor. Evet bak her yere koydum bile. Şimdiden evimiz çok güvenli olmaya başladı ama yeterince hala güvenli değil. O yüzden ben ne yapacağım biliyor musun? Buraları kazacağım ve kazdıktan sonra da buralara kaktüsler koyacağım. Buraya gelirse eğer ki elleri kaktüslere bassın.
Oha, çok mantıklı.
Evet elleri kaktüslere basacak ve böylece bizden uzak duracaklar. Ya ne istiyorlar bizden? Biz sanki onlara ne yaptık?
Bak ben de gözetleme kulesi yaptım buraya. Bak gel bak nasıl oluyor.
Vay canına, çok güzel oluyor. Evet sen buraya gözetleme kulesi yap. Ben de gideyim buralara kaktüsler koyayım, tamam mı? Şöyle şuralara da koyayım. Ve sonra da ne yapacağım biliyor musun? Lazerler koyacağım. Lazerler koyduğumda ne olacak biliyor musun?
Oha çok güvenli olacak.
Lazerler. Lazerler koyunca onlar sosise dönecekler değil mi Gürol? Sosis, sosis olacaklar onlar, sosis.
Onlara var ya sucuğa çevireceğiz arkadaşlar. Korkunç ve ay ve güne çalışkan sataşmasının bedelini ödeyecek.
Evet ödeyecek, tamam mı? Şimdi Gürol bana kum ver, sonra da kaktüs ver, tamam mı? Sonra da lazerler ver. Çünkü ben çok güzel lazerler koyacağım vallahi, çok güzel olacak.
Al bakalım sen oraya kumlar koy. Ben de senin arkandan kaktüsler koyacağım.
Tamam hadi o zaman ben koymaya başladım. Hızlıca koyalım ya. Ya gelirlerse o zaman ne yaparız Gürol? Şöyle şuraları da koyalım, şuraları da. Evimiz hala yeterince güvenli değil. Evet güvenli olmaya başladı ama hala yeterince güvenli değil. Şöyle şuraları da koyalım bakalım.
Ben de kaktüsleri koyuyorum her yere.
Koy koy bakalım şöyle. Ay çok güvenli oluyor. Tombiş sen ne yapıyorsun orada?
Bu arada Tombiş ne yapıyor ya? Sesi çıkmıyor.
Tamam aşkım, bekle kapatıyorum bak, benim yerden yakalayacak da yoksa. Ay seni çok seviyorum, öpüyorum seni o zaman. Ya aşkım anlamıyor musun ya işte? Aa, kapatmam gerekiyor, anlamıyor musun sen hala?
Bak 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 Gökçe duyuyor musun?
Ya inanmıyorum, görüyorum Gürol. Ya vallahi bu Tombiş'ten korkulur. Gidip orada sevgilisiyle konuşuyor. Arkadaşlar şuna bakın ya, inanmıyorum. Bizden habersiz sevgili yapmış.
Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel gizli gizli dinleyelim onu. Gel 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 beni takip et gel.
Ya Gürol bu güzel bir hareket değil.
Şöyle.
Şöyle bakalım o zaman.
Gel gel dinleyelim onu şöyle.
İyi tamam.
Ne yapıyor?
Şöyle gel gel dinle bakalım.
Tamam dinliyorum.
Oy, ben de seni çok seviyorum. Ay, ne oluyor ya? Oğlum, oğlum. Ne yapıyorsun siz?
Ya, <laughs> ya Tombiş
Ne yapıyorsun?
<chuckles> Tombiş, Tombiş.
vurma. <laughs>
Ya ne oldu Tombiş? Ne yapıyorsun sen orada? Telefonla konuşuyorsun.
Yok telefonu konuşmuyorum. Birkaç işim vardı. Onda kaydediyordum ben.
Ne işin vardı bakayım söyle.
Ya Tombiş yalan atma. Yalan atma.
Ya bir gideyim ya. Geleceğim. Ya gitseniz oğlum ya. Ya bir gidin başımdan geleceğim. Bekleyin siz beni. Bekleyin siz orada.
İyi tamam tamam.
Geçtim bak kapatıyorum bak.
Tamam hadi.
Biraz işin uyuyacaklar ya. Seni çok seviyorum. Ya bak gitsene ya. Sen başımda baş bela mısın ya sen?
<laughs> Ya, tamam tamam ya.
Ya gel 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 Gökçe, bu konuşsun orada.
Allah Allah ya. İnanmıyorum Tombiş ya. Sevgili yapmışsın.
Peki öpüyorum seni aşkım. Görüşürüz. Bay bay. Seni çok sevdim. Öptüm bay bay. Oh be valla sonunda kapattı telefonu ya. Ama konuşuyor ya. Ya hala beni ne dinliyorsunuz ya?
Aa ya dinlemiyorum.
Ya ben size diyeyim yine.
Ya dinlemiyorum Tombiş ya.
Ya.
Ya Tombiş çok tatlısın ya.
<laughs>
Allah seni ne yapmasın. Gel yardım et buraya sevgililerine konuşacağına. Bir de seni çok seviyorum diyor.
Aşkım ya. Konum mu atayım sana? Oğlum inan bak yani dinliyorsunuz beni.
Ya dinlemiyoruz ya.
Ya Tombiş.
Tamam Allah Allah ya. Neyse Gürol gel biz işimize bakalım.
Gel gel Gökçe, o telefonun orada konuşsun o. Biz de burayı yapalım. Hadi gel devam edelim yapmaya.
Tamam hadi şimdi bana lazerler ver, tamam mı? Şu lazeri koymam için de blok ver, tamam mı? Çok güzel bir blok olsun. Blok pembe olsun. Pembe benim en sevdiğim yok. Senin...
Ama ondan önce buraya diken tuzağı eklememiz lazım bizim.
Hı. Aa doğru, diken tuzağı.
Al.
Gürol senin en sevdiğin renk ne? Benim en sevdiğim renk pembe. Toz pembe. Senin ne?
Benim en sevdiğim renk mavi. Çalışkan sizin en sevdiğiniz renk ne?
Evet arkadaşlar yorumlara yazın bakalım sizin en sevdiğiniz renk ne?
Yorumları yazın bakalım.
Ya ben pembe rengini çok severim ama maviyi de çok severim, deniz mavisini. Çok güzel renkler. Ama ben renklerin hepsini çok seviyorum. Şöyle şuraları da koyalım valla. Şöyle şuraları da.
Ben de koyuyorum her yere.
Ay yanlışlıkla kaktüsleri kırdım. Şöyle şuraya koyalım. Şöyle geri koyalım şu kaktüsleri. Şöyle alalım bakalım. Şöyle ya niye koyamıyorum? Ha çünkü yanlarına koyunca olmuyormuş. Şöyle şuralara koyalım, şuralara. Tamam o zaman ben dikenleri biraz daha uzağa koyayım şöyle. Şuralara koyayım. Evet tamam bakalım.
Ben de koydum Gökçe bak. Diken tuzaklarımız hazır.
Evet baksana çok güzel oldu. Vallahi evimiz şimdiden çok güvenli oluyor. Gürol bana lazerler ver, lazerler. Ya lazerler ver de çok güzel şuralara lazerler koyalım, tamam mı? Biri gelirse sosise dönsün.
Aa, anladım. Biri gelirse onu var ya sosis değil onu arkadaşlar mangallık sucuğa çevireceğiz.
<laughs> Ya çok güzel olacak. Vallahi bize asla zarar vermeyecekler. Biz evimizde sıcacık güvenlice oturacağız değil mi Gürol? Böyle.
Al bakalım şöyle sen bunları. Ben de blokları koyacağım, tamam mı?
Tamam. Tamam sen blokları koy, ben lazerlere.
Hem de pembe bloktan koyacağım şöyle arkadaşlar.
Yaşasın. Pembe benim en sevdiğim renk. Koy bakalım şöyle karşıya da koy. Geldiklerinde lazer tuzağına düşsünler. Ve biz çok koruma altında olalım, tamam mı? Şöyle o zaman önce şunu koyuyoruz arkadaşlar. Sonra şunu şöyle arkadaşlar gelip şuraya şöyle koyuyorum. Ve bakın lazer. Ah lazerim alıştı. Çok güzel oldu. Gelelim şimdi.
Şimdi onun üstüne de koy. Daha da güvenli olsun.
Tamam üstüne de koyacağım, sen merak etme. Şöyle şuraya yapalım ve gelelim sonra şuraya da koyalım. Yaşasın. Şimdi geleceğim ve buraya da koyacağım ve geleceğim.
Oley!
Şöyle şuraya da koyayım. Yaşasın. Baksana evimiz çok güvenli oldu. İnanamıyorum Ya Tombiş, sen ne yapıyorsun Tombiş orada?
Aa, Tombiş ne yapıyor orada?
Ben burada size acil çıkış alanı yapıyorum. Bekleyin Gökçe amca, çok güzel olacak şimdi.
Oha, acil çıkış alanı mı?
Acil çıkış alanı mı? Vay canına, çok mantıklı. Eğer ani bir durum olursa buradan kaçabileceğiz. Yaşasın. Çok güzel oldu vallahi evimiz. Sence yeterince güvenli oldu mu Gürol evimiz?
Bence evimiz çok güvenli oldu ama son olarak buralara top atarlar koyarsak evimiz bence daha da güvenli olabilir Gökçe.
Top atarlar koyarsak daha güvenli olur. Bir de bir şey söyleyeceğim. Ben ne yapacağım biliyor musun? Şu bloğu alacağım.
Ne yapacaksın?
Şöyle şu bloğu alacağım. Ne yapacağım biliyor musun? Görünmez duvar yapacağım. Şuraya da şöyle görünmez duvarlar yapayım.
Oha, görünmez duvar.
Evet, nasıl fikir, güzel değil mi? Şöyle gelelim. Şuraya da yapalım şöyle. Görünmez duvarın ağına takılacak ve evimize asla giremeyecek Gürol. Gel bakalım, ver bana görünmez duvarı. Sonra ben de şuraya görünmez duvarlar yapayım.
Bekle, ben şimdi sana görünmez duvar vereceğim. Arkadaşlar evimize var ya korkunç ay güneş canavarı hiç şekilde yaklaşamayacak bile. Onları var ya patapat. Onları halt edeceğiz arkadaşlar.
Evet. Evet, pota pota halt edeceğiz onları. Bize asla bulaşamayacak. Ver bakalım şöyle.
Al bakalım Gökçe.
Yaşasın. Şimdi gelelim şuradan alalım arkadaşlar şöyle. Evet, şuraya koyalım arkadaşlar. Evet bakalım ya, çok güzel olacak. Şimdi önce şuraya koyalım. Şöyle. En sonda gelelim şuraya koyalım. Yaşasın. Baksana Gürol, görüyor musun görünmez duvarı?
Burada bir tane görünmez duvar var. Lazerimiz var. Diken tuzaklarımız var. Kaktüslerimiz var.
Evet.
Asitlerimiz var. Baksana top atarlarımız bile var. Tombiş de buraya acil kaçış yeri de yapıyor.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Evimiz çok güvenli oldu arkadaşlar.
Evet. Kaçış değil Gürol, çıkış o. <laughs> Allah Allah ya. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz?
He.
Bakın evimiz çok güvenli oldu. Yorumlara yazın arkadaşlar. Sizce yeteri kadar güvenli olmuş mu?
Of ya, beni sinir ettin. Benimle dalga geçtin sen.
<laughs> Kaçış kapısı, kaçış kapısı, kaçış kapısı.
Ben gidiyorum ya. İçeride bilgisayarla oynayacağım. Sen ne yapıyorsan yap orada.
Ben de oynayacağım.
Ben gidiyorum bilgisayarla oynayacağım ya.
Ya ben de oynayayım. Lütfen benimle ateş ve su oynayalım, olur mu? Ateş ve su oynayalım.
Tamam hadi gel bakalım. Seninle birlikte ateş ve su oynayalım. Hadi gel gel.
Tamam, kalk bakalım oradan, ben oturayım oraya şöyle.
Açıyorum oyunu şöyle.
Hadi o zaman oynayalım. Ay çok güzel bu oyun. Ya ama sen sürekli kalıp duruyorsun Gürol ya, kalıp duruyorsun.
Ya Gökçe, asıl sen bilmiyorsun bir oynamayı. Baksana habire ölüp duruyoruz ya senin yüzünden.
Ya sen ateşsin, sudan uzak dur.
Ya Gökçe, anne, Gökçe amca, Gökçe amca. Ya bırakın ya şimdi onu. Yukarı gelmeniz lazım ya Gökçe amca. Çabuk, korkunç ay ve güneş sınavı geldi.
Ne?
Ne korkunç ay güneş ve canavarım geldi.
Geldiler mi?
<gasps> Gökçe şuraya bak.
İnanmıyorum. Oha, vay canına, çok güçlü duruyorlar. Ne yapacağız? Hemen yukarı çıkmamız lazım. Hemen yukarı çıkalım.
Yürü yürü çabuk çabuk hadi yukarı çıkın yukarı çıkın.
Ah.
O ne oğlum, ne yapacağız biz?
Ah, bilmiyorum, bilmiyorum.
Hadi gelin gelin sandığı alın sandığı alın. Ben şu sandıktan alayım bakayım silahlarımı zırhlarımı siz de alın şöyle.
Ah. Tamam, al bakalım, ben de şöyle alıyorum. Şöyle şunları alayım. Ya inanmıyorum, ne ara geldiler ya. Çok korkunç duruyorlar. Aa, olamaz.
Hadi gelin bakalım.
Şöyle zırhlarımı giyeyim.
Başladığım yerden gidiyoruz. Onun işini bitireceğiz.
Tamam, tamam.
Aynen öyle. Hadi gelin bakalım.
Geliyorum şimdi, tamam mı? Şöyle gidelim bakalım. Şöyle gidelim.
Oho, gidiyoruz Gökçe gel bakalım.
Vay canına, gidiyoruz.
Buradan arkadaşlar şöyle vagonumuzu alıyoruz. Hadi biz gidiyoruz Gökçe. Tombiş önden git sen.
Tamam.
Hadi adios amigos, ben gidiyorum.
Hadi bakalım ben de geliyorum.
Ya Tombiş dikkat et.
Şöyle görüşürüz.
Dikkat edin. Ben de gidiyorum. Geliyorum bakalım şöyle.
Uhu!
Geliyoruz ay ve Güneş canavarları, sizin işinizi bitirmeye gidiyoruz. Geliyoruz. Vay canına. Şöyle çıkalım şuradan şöyle.
Oğlum ay dünyası ses çalışkan yaşına kapatıyorsunuz şimdi hepiniz osuracağım. Gelin bakalım ya şöyle.
<laughs> Ne yapacaksın?
Oo, gelin bakalım şöyle, alın bakalım.
Gel bakalım şöyle. Gelin bakalım.
Çalışkan sürmez, bu savaş bitmez.
Evet, çalışkan ailesi ölmez.
Hiçbir şekilde bitmez.
Bu savaş asla ama asla bitmez.
Gelin buraya. Hepinizi öldüreceğiz.
Hayır, hiçbir şey yapamayacaksınız.
Gelin buraya. Gel bakalım Gökçe. Şimdi senden bir tane çorba yapacağız.
Aa, olamaz.
Senden ben sosis yapacağım Gökçe.
Uzak durun benden. Uzak durun.
Hayır, sucuk ekmek yapacağız Gökçe'den.
Ya ne diyorsunuz siz ya?
O ne? Ben de sizden osuyuk yapacağım. Osuyuk.
Ya gidin başımdan.
Sevgilimi rahat bırakın be.
Gidin başımdan.
Rahat bırakın sevgilimi.
Sucuk ekmek falan yapmanıza izin vermeyeceğim.
Gökçe yardım et.
Merak etme.
Gökçe yardım et.
Aa, tamam, geliyorum geliyorum. Yardıma geliyorum. Gel bakalım buraya.
Bak bak vagona binmiş, vagona binmiş.
Gelin.
Bak korkak.
Aa, gelin bakalım buraya gelin. Şimdi sizi yakacağım, tamam mı? Alın bakalım. Alın.
Gelin ya bakayım ya. Ay bakayım sen de.
Alın.
Şunu gel bakayım şunu.
Alın alın alın.
Sen gel ya. Sen ya.
Yanın yanın. Yanın bakalım.
Al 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 al.
Gelin gelin. Gelin şöyle. Göstereceğim size ay ve güneş canavarı. Alın şunları üstümüzden. Gelin bakalım şöyle, gelin gelin.
Geliyorum Gökçe, yardıma geldim. Al bakalım sen de, sen de al bakalım.
Alın hadi, gelin bakalım, gelin gelin gelin.
Aa, çat çat.
Oh, hepsi öldü galiba.
Oh, bunu da öldürüyoruz.
Hadi şu da öldü.
Bu da öldü.
Ölsün şunlar, ölsün hadi bakalım. Şunlar da ölsün. Gelin bakalım siz de. Oh, oh be, hepsini bitirdik. Şuradakileri de alalım şöyle. Oh, oh, kimse kalmasın. Ah, ay ve güneş canavarı.
Hayır, olamaz, olamaz. Korkunç ve güneş canavarı kaçtı Gökçe.
Gitmeyin, gelin buraya, gelin buraya. Korkaklar sizi, korkaksınız siz. Ya kaçtılar ya, olamaz. Of ya, ne yapacağız?
Nereye gitti bunlar?
Bu ne ne kadar korkak değil ya. Hadi çıkın ortaya korkak değilsin. Kaçmayın ya bizden.
Neyse.
Arkadaşlar korktunuz tabii değil mi?
Aynı öyle Tombiş'im, korktular tabii onlar.
Neyse, bir daha gelmeye korkarlar en azından. En azından bir daha gelecek cesaretleri yok bir kere onların, tamam mı? Bir daha gelemezler onlar. Şöyle evet bakalım canım ailem, görmüş olduğunuz gibi.
Anne, ay, anne kaka yaptım artık ben.
Ya, Tombiş, Allah seni ne yapmasın Tombiş. Yine mi kaka yaptın ya?
Ya Tombiş ya.
Yine mi kaka yaptın? Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse bakalım canım ailem, görmüş olduğunuz gibi bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar.
Ya Tombiş vurma.
Ya tamam, kavga etmeyin. Evet arkadaşlar, ama videoyu bitirmeden önce kanalıma hemen abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın.
Gel ya buraya Göğe amca senin kafanı meme atacağım.
Sizleri çok seviyorum.
Gel bakayım oraya gel gel.
Al lan, al lan, al lan.
Öpüyorum kocaman. Görüşürüz ve bay bay.